Merhaba, ben Dr. Banu Taşcı Fresko. Bu videomda size sevgili Doktor Sıla Akhan'la beraber yazdığımız Büyük Yorgunluk isimli kitabımdan bahsetmek istiyorum. Sıla hocamla beraber biz kitabımızı 2021 yazında çıkarmıştık. Bugünlerde korona vakalarının tekrar artmaya başlamasıyla kitabımız tekrar sizler için yararlı olabilir diye düşünüyorum. Kitabın ilk bölümünde koronavirüs enfeksiyonu sırasında görülen nörolojik bulgulardan, nörolojik problemlerden bahsettikten sonra uzun COVID dediğimiz klinik tablo, koronavirüs enfeksiyonu geçirdikten sonra aradan 4 hafta geçmesine rağmen devam eden şikayetlere verdiğimiz isim. Uzun COVID'de gördüğümüz belli başlıca yakınmalar şunlar. En çok hastalarda gördüğümüz, hastaların yarısından fazlasında gördüğümüz yakınma, yorgunluk, halsizlik, bitkinlik ve enerjisizlik hali. Bunu baş ağrısı, beyin sisi, hafıza sorunları ve uyku bozuklukları takip ediyor. Diğer sık görülen bir yakınma, hastaların 1/4'ünde görüyoruz biz bunu, saç dökülmesi. Hastaların yine 1/4'ünde koronavirüs enfeksiyonu geçtikten sonra, yani solunum sistemi bulguları ve eğer hastalar zatürre olduysa zatürre bulguları geçtikten sonra bile devam eden solunum sistemi yakınmaları, özellikle merdiven yokuş çıkarken nefes nefese kalma hali görülebiliyor. Daha az sıklıkta ise geçmeyen öksürük, tat ve koku almada bozukluk, ellerde titreme, tremor, ellerde ayaklarda ödem, şişme, soğuk burun, subfebril ateş görebiliyoruz. Subfebril dediğimiz ateş 39-40 derecede olmayan, böyle 38 derecelerde, 38 dereceyi biraz geçen, tam ne ateş ne de ateşsizlik hali dediğimiz ama uzun süre devam eden bir hafif düzeyde ateş hali. Bunun dışında boğaz ağrısı, yanma, yutma güçlüğü, iştahsızlık, hazımsızlık, bulantı, kusma, karın ağrısı, ishal ve IBS bulgularında kötüleşme görebiliyoruz hastalarda. Nöropsikiyatrik olarak depresyon ve kaygı bozukluğu yeni gelişebiliyor veyahut da var olan depresyon ve kaygı bozukluğu şiddetlenebiliyor, artabiliyor. Kürek kemikleri arasında ağrı, yaygın kas ağrısı, eklem ağrısı, bel ağrısı, bacaklarda dermansızlık ve egzersiz yapamama gibi fibromiyaljiye benzer ve kronik yorgunluk sendromuna benzer yakınmalarda görebiliyoruz hastalarda. Bunun dışında dengesizlik, kulak çınlaması, kulak ağrısı, görme bozukluğu, çarpıntı, göğüs ağrısı, kemik erimesi, uzuvlarda uyuşma, karıncalanma, yanma, yüzde kızarma, sıcağa soğuğa tahammülsüzlük, uyku problemleri, yeni şeker hastalığı oluşumu veya yeni hipertansiyon oluşumu görebiliyoruz. Bunların dışında hastalarda antinükleer antikor, yani ANA pozitivitesi hiç yokken, daha önce negatifken pozitif hale gelebiliyor veyahut da diğer romatolojik faktörler ve belirteçler pozitif hale gelebiliyorlar.
Göz ve ağız kuruluğu, böbrek hastalıkları, diş eti hastalıkları, aşırı terleme, gece terlemesi, kilo kaybı, cinsel işlev kaybı ve erektil disfonksiyonda görebildiğimiz diğer bulgular arasında yer alıyor. Kitabın ikinci bölümünde ise bu uzun COVID'den bahsettikten sonra uzun COVID'in nedenleri hakkında sizleri bilgilendirip ardından da uzun COVID'le nasıl başa çıkabileceğinize dair ipuçları vermeye çalıştım. Bunların arasında sağlıklı beslenme en başta geliyor. Onun dışında vitamin ve mineral takviyeleri ve yoga ve meditasyon gibi sempatik sinir sistemini sakinleştiren ve parasempatik sinir sistemini, yani bizi bağışıklık sistemimizi güçlendiren ve bizi sakinleştiren sinir sistemini aktive eden aktiviteler hakkında bilgi verdim.